Şimdi biraz da e, çok e, sık soru aldığımız alanlarla ilgili e, size bilgilendirme yapmak istiyorum. E, ustalık belgesi nasıl alırım? E, ustalık belgesi almanın yolları nelerdir? E, en çok karşılaştığımız sorulardan bir tanesi. Bu konuda sizi bilgilendirmeye çalışacağım. E, ustalık belgesi e, aslında bir meslek dalıyla ilgili kişinin belli bir seviyeye gelmiş olduğunu gösteren bir belgedir. Yani çıraklıkla başlar, kalfalık ve ustalıkla en son nokta e, neticelenen bir süreçtir. E, mevcut yasalarımıza göre belli bir yıl çalışmışlıkla birlikte e, kişi lise mezunu ise e, kalfalık sınavına direkt girerek o meslekle ilgili temel becerilerinin değerlendirildiği bu sınavdan başarılı bir şekilde geçerse kalfalık belgesine sahip oluyor. Bu sınavdan önce kendisini çırak olarak değerlendirebiliyoruz. Kalfalık belgesine sahip olan kişileri de kalfa olarak değerlendiriyoruz. Ee, bu sınava girebilmesi için e, dediğim gibi belli bir yıl çalışmışlık ve bununla birlikte e, pardon bundan hariç veya çalışmışlığı yok ise de özel e, kurslardan almış olduğu bu alanla ilgili bir belge ile bu sınava girme hakkını e, kazanıyor. Bu sınavı başarıyla geçince de kalfalık belgesine sahip oluyor. Kalfalık belgesinin statü olarak e, bir iş yeri açma veya e, e, benzeri konularda bir yetkisi yok. E, kalfa olarak o mesleği icra edebilirsiniz. O alanda hizmet verebilirsiniz. E, kalfalıktan sonraki aşama ise e, gene belli bir yıl çalışmışlıktan sonra e, sigortalı olarak çalışmışlık. E, güzellik salonu veya bir kuaför salonunda e, sigorta primlerinizin e, güzellik uzmanı veya kuaför olarak e, veya makyöz olarak yatması gerekiyor. Bu çok önemli bir ayrıntı. Çalışmış olduğunuz müessesenin de bu işleri is-, e, icra eden, bu alanda eleman çalıştırabilecek, bu alanda, e, istihdam yaratabilecek bir kurum olması gerekiyor. Örnek veriyorum, bir muhasebe bürosundan, e, çalışıyorsanız orası maalesef ki, e, size bu alanla ilgili bir, e, ustalık, e, sürecinde size, e, bir, e, katkı sağlamayacaktır. E, bir güzellik salonu veya bir kuaför veya bir, bir makyaj stüdyosuysa siz oradan almış olduğunuz sigorta dökümünüzle birlikte, e, çıraklık merkezlerine başvurarak belli bir yılı tamamladıktan sonra üç ila beş yıl arasında değişmekte bu süreç. Sigortalılığınız üç ila beş yıl arasında ise, e, çıraklık merkezlerine başvurarak ustalık sınavlarına, kalfalığı da başarıyla tamamladıktan sonra ustalık sınavlarına girmeye hak kazanıyorsunuz.
Yaklaşık on beş adet, e, bir tanesi uygulama, e, olmak üzere on beş adet, e, sınava giriyorsunuz. E, bu sınavlardan bir tanesi uygulamalıdır. Cilt bakımı, e, konu edilir uygulama sınavında. E, cilt bakımının aşamaları, e, uygulama esnasında dikkat edilecek noktalar, bunlarla ilgili de sözlü olarak sınav olursunuz uygulama esnasında. Onun dışında da, e, on beş adet, e, satış, pazarlama, anatomi, e, makyaj gibi birçok alanda, e, yazılı olarak da teorik kısmından sınav olursunuz. E, bunları da başarıyla tamamladıktan sonra ustalık belgesini almaya hak kazanırsınız. Ustalık belgesi de size bir iş yeri, o alanda bir iş yeri açma olanağı sağlar. Evet, şimdi, e, ustalık belgesinin, e, a-, ustalık belgesi almanın bir diğer yolundan bahsedeceğim size. E, bu da, e, bakanlık tarafından düzenlenen dördüncü seviye eğitimleri aldıktan sonra, e, bu eğitimlerde takribi bir yıl kadar sürüyor. E, mesleği hiç bilmeyen kişiler için tasarlanmış bu eğitimler, e, bu alanla ilgili, e, en ufak ayrıntısına kadar birçok konuyu kapsamakta. E, bu programı tamamladıktan sonra kurs bitirme belgesini alan kursiyerler daha sonra, e, çıraklık okullarına başvurup tek bir beceri sınavıyla ustalık belgesi alma hakkına sahip oluyorlar. E, bu da ustalık belgesi almanın bir diğer yolu. E, diğer yöntemlere baktığımızda eğer konuyla ilgili herhangi bir bilginiz ve iş deneyiminiz yoksa sıfırdan başlayacak kişiler için en kestirme olarak, yol olarak değerlendirebileceğimiz bir yöntemdir. E, hem, e, belli bir bilgi ve becerinizi belli bir noktaya bu eğitimle getirmiş oluyorsunuz, hem de, e, sürenizi daha kısaltmış oluyorsunuz.